Alnımızda bilgilerden bir çelenk, nura doğru can atan Türk genci.
Eserinin üzerinde imzası olmayan yegane sanatkar öğretmendir. Böyle demişti Başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk. İşte o sanatkarların yılda bir kez de olsa hatırlandığı 24 Kasım Öğretmenler Günü Başkent Üniversitesi'nde törenle kutlandı.
Düşmanız esarete, önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız.
Profesör Doktor İhsan Doğramacı Konferans Salonu'ndaki törene Başkent Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hakan Özkardeş, akademisyenler ve öğrenciler katıldı. Dekan Vekili Profesör Doktor Ahmet Demir, Türkiye'de ilk kez bir vakıf üniversitesinde eğitim fakültesi kuran Profesör Doktor Mehmet Haberal'a teşekkür etti.
Geleceğin aydınlık ışığını, Cumhuriyet'in ışığını gelecek nesillere taşıyan, Atatürk ilkelerine bağlı, ülkesini seven, toplumuna karşı sorumluluk hisseden bireyler yetiştiriyoruz ve bunun gururunu duyuyoruz. Fakülte olarak gerçekten böyle bir misyonu yüklendiğimiz için de çok gururluyuz. Tabii burada 20 yılı aşkın süredir bize bu anlamda destek veren, başta vakıf üniversiteleri arasında ilk defa eğitim fakültesi kuran, bu yönde bir vizyon ortaya koyan Sayın Hocamız Profesör Doktor Mehmet Haberal'a ve önceki yöneticilerimize ve mevcut yöneticilerimize bize öğretmen yetiştirme gibi kutsal bir görevi yapma fırsatı sundukları için fakültem adına teşekkür ediyorum.
Rektör Profesör Doktor Özkardeş de Cumhuriyet'in eğitim alanındaki devrimlerine dikkati çekti.
Herhalde 12 Eylül idaresinin, askeri idaresinin en iyi yaptığı işlerden biri olsa gerek. Çünkü Atatürk'ün doğumunun 100. yılı olduğu için 1981'de Atatürk yılı ilan edilmiştir bütün dünya için ve o zamanki hükümette bugünün Öğretmenler Günü olarak kutlanmasına karar vermiştir ve o günden beri kutlanmaktadır.
Eğitim Fakültesi öğrencilerinden oluşan korodaydı sıra. Geleceğin öğretmenleri, Öğretmen Marşı'nı ve Parla şarkısını seslendirdi. Profesör Doktor Adnan Tepecik de Cumhuriyet döneminin sanatçı öğretmenlerinin eserlerinden örnekler sunarak toplumsal yapıya ve eğitime yaptıkları katkılardan söz etti.
Başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ün 1924 yılında yaptığı ilk işlerden birisi daha Cumhuriyet'in birinci yılında yurt dışından önemli bir eğitim bilimciyi Türkiye'ye davet edip nasıl bir eğitim sistemi oluşturulacağına ilişkin çalışmayı başlatması onun vizyonunun ne kadar önemli olduğunu bize gösteriyor. Dolayısıyla buradan kendisine rahmet, saygı ve minnetlerimi arz ediyorum.
Törenin sonunda Rektör Özkardeş, konuşmacılara teşekkür plaketi ve çiçek sundu.